Cajun Corner Restoran Kartal Uğur Mumcu Şubesini açtı. Sibel ve Erol Kuyubaşı çiftinin sahibi olduğu Cajun Corner Uğur Mumcu Şubesi, parmak ısırtan lezzetleri, severek yiyeceğiniz menüleri ve güler yüz hizmet kalitesiyle Kartal'ın vazgeçilmez mekanlarından biri olacak.
Merhaba sayın seyirciler, Kartal Uğur Mumcu Mahallesi'ndeyiz. Cajun Corner Restoran'ın açılışında bulunuyoruz. Şu anda yanımda gazeteci arkadaşım Sayın Nevin Özbar var. Bugün size birlikte burayı tanıtacağız. Merhaba Nevin'ciğim.
Merhaba, merhaba Yaprakçığım.
Nasıl buldun burayı bugün?
Muhteşem. Uğur Mumcu'nun ana caddesinin hemen üstünde. Okula yakınlığı da var. E, gençlerin de biliyorsun bu son zamanlarda trend yiyeceği oldu. Hemen aparatif, ayaküstü atıştırmalıklar. Bence çok güzel. İçeriği de dolaşma imkanı buldum. Temiz, hijyen, güzel, çıtır çıtır yiyecekler.
Tavuk parçacıklarının herhalde bin bir çeşidi var burada, değil mi?
Bayağı var, bayağı. Gördüm yani, güzel.
Erol ve Sibel Kuyubaşı çifti üçüncü şubesini Uğur Mumcu'da açtı. Bakalım bu mekanı Kartallılar, Uğur Mumcular beğenecekler mi?
Cajun Corner Restoran'ın Uğur Mumcu Şubesi'nin açılışına M H P Kartal İlçe Başkanı Zübeyir Kurt, Kartal Ülkü Ocakları Başkanı Yuşa Kaan Kaya, Uğur Mumcu Mahalle Muhtarı Soner Eker, Sibel ve Erol Kuyubaşı çiftinin dostları katıldı.
Öncelikle mahallemize yeni bir katılım, yeni bir iş yeri, yeni bir hizmet hususunda açılış yapılacak. Ben Eren kardeşime hayırlı olmasını diliyorum. Rabbim hayırlı işler nasip etsin inşallah. Bizim mahallemizdeki iş yerlerinin tamamında e, açılış yapan tüm iş yerlerinin tamamında yanında olmaya gayret ediyoruz. Çünkü bizim esnafımız ayakta kalması ve mahalleye de tanıtım hususunda çok ciddi destekler vermemiz gerekiyor. Ben hayırlı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Muhtarım, değerli Uğur Mumcu Mahallemizin sakinleri, değerli kardeşim Eren Bey'in Uğur Mumcu Mahallesi'nde açmış olduğu bu güzel işletmenin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Uğur Mumcu Mahallemize yeni bir değer kattığı için kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Az önce ikramda da bulundu. Gerçekten çok lezzetli. Yapmış olduğu gıdalar, tavuk özellikle çok başarılıydı. Tebrik ediyorum sizi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç nasip etsin. Uğur Mumcu'ya hayırlı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle çok kıymetli kardeşim Erol abime hayırlı olsun diliyorum. Aynı zamanda eşi Sibel Hanım'a. Ee, üreten Türkiye'nin hizmet sektöründe de bu anlamda yüzünü gösteren, e, hizmet vermeye gönül veren kardeşim, abim tekrar hayırlı olsun diyorum. Bizler üretmeye, bizler e, gıda sektöründe de var olmaya temiz, hijyenik ve e, güzel gıdalarımızla sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah.
Kıymetli dostum Erol Kuyubaşı ve eşi Sibel Kuyubaşı'ya bu yeni tesisleri için hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletmek istiyorum öncelikle. Ee, siz kıymetli misafirlerin de bu e, kıymetli günde arkadaşımızı yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Biz yıllardır bir dostluğumuz var kendisiyle. Ayrıca e, hem dostluğumuz hem de bir ticari hukukumuz var kendisiyle. Yıllardır kendisiyle yapmış olduğumuz ticarette de hiçbir zaman esnaflığını e, şeffaf olarak ilerlettiğini her zaman gördük. E, her zaman e, veren taraf olmayı kendisine e, kendisine bir çizgi edinmiştir. E, bunun böyle devam edeceğini, yeni tesisleri kur-, kurarak e, işveren sayısını arttıracağını ve ekonomiye daha fazla katkı sağlayacağına inanıyorum. Tekrardan başarılar diyorum. Allah yolunu açık etsin, muvaffak eylesin inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Kurdele kesimi yapıldıktan sonra davetlilere Cajun Corner lezzetlerinden sunumlar yapıldı.
Cajun Corner'ın kurucularından Sibel ve Erol Kuyubaşı çiftiyle birlikteyiz. Hemen Sibel Hanım'a sorularımı yöneltiyorum. Evet Sibel Hanım, e, genç bir girişimcisiniz. Ailece böyle bir iş yapıyorsunuz. Sizi bu işe teşvik eden ne oldu?
Eşim yaklaşık on yedi yıldır bu sektörde, gıda sektöründe. Ben beş yıldır, e, onunla birlikte devam ediyorum. İlk girişimcilik tecrübemiz, e, gıda sektöründe başladı ve o şekilde farklı markaları deneyerek devam ediyoruz. E, aile işletmesi olarak çalışıyoruz. Çalışanlarımızla da aile olarak çalışıyoruz. Bütün misafirlerimizi tek tek ağırlıyoruz. Hepsiyle ilgileniyoruz. Mutsuz müşteri asla göndermiyoruz. İlerlememizdeki tek sebebin bu olduğunu düşünüyorum. Bizim için müşteri önceliğimiz. Ee, bu şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Peki bize birazcık buradan bahseder misiniz? Mesela nasıl karar verdiniz? Tavuk parçacıkları siz mi seviyordunuz, eşiniz mi? Hani nasıl oldu bu?
Cajun Corner, e, Türk menşeli bir firma. Biz isim hakkını aldık. E, firmamızdaki, e, çalışanlar da bu işin mutfağından gelen kişiler. E, bizi heveslendiren kısım buydu. Türk firması olmasıydı. E, bu şekilde başladık yolumuza. E, tavuk parçaları bizim, e, milletimizde en çok tercih edilen ürün.
O yüzden tavuk ürünleri, yanında yine fast food ürünleri, dünya mutfağı, farklı tatları da tattırıyoruz. Ama özellikle tavuk üzerinden yürüyoruz. Günlük ürünler sadece sunuyoruz. Çünkü tavuğun sadece belirli bir kısmını kullanabiliyoruz. Müşterilerimiz sipariş verdiği anda hazırlıyoruz. Bizim için taze sunmak en önemlisi bu şekilde.
Evinizde hazırlar gibi de mutfakta da ilgileniyorsunuz. Az evvel gördük. Temizliği, hijyeni, herhalde bu yüzden de güvenilir oldunuz.
Kesinlikle öyle. E, mutfağımızda özellikle ablalarımız çalışmakta. E, onun dışında erkek personellerimiz de var. E, ama evimizin mutfağı gibi davranmak zorundayız. Biz de, ailemizde, gelen bütün misafirlerimizde aynı hijyenle e, hizmet sunuyoruz. Bizim için önemli olan temizlik.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ben şimdi sözü Sayın Evin Özbar'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Erol Bey, size de bir merhaba demek istiyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Eşinizden duyduğum kadarıyla gıda sektöründen geliyorsunuz. E, dolayısıyla tavuk çeşitleri. E, peki başka bir mekanınız başka bir yerde var mı? Yoksa sadece Uğur Mumcu'da mı açıldı?
Yok, var var. Yani toplamda şu ana kadar yedi şubemiz var.
Hı hı.
Ee, üç tanesi Cajun Corner olmak üzere. Bağdat Caddesi'nde Cevizli'de. Ee, bir tanesi Zümrüt Evler'de, E beşin üstünde. Üçüncü şubemiz de burası hayırlısıyla. Biz aynı zamanda pizza işi de yapıyoruz.
Öyle mi?
Ee, yani o da e, Türk menşeli Pizza Laz olarak. Orada da üç tane şubemiz var. Ee, Kartal'da bir tanesi, bir tanesi Yeditepe Üniversitesi'nin olduğu yerde, bir tanesi Sultanbeyli'de. Yani bizim için Anadolu yakası e, hem gıda için hem bizim kendi gelişimimiz açısından çok iyi. E, Cajun Corner'a da yaklaşık e, sekiz ay falan oluyor gireli. Yani marka yerli olduğu için markaya güveniyoruz. Yani en önemlisi de ürünlerin günlük e, müşteriye taze sunulduğu bizim için çok önemli. Ben zaten kendim mutfaktan gelmeyeyim. E, o yüzden bu işi severek yapıyoruz. Elimize un değecek, e, baharat değecek. Onlarla mutlu oluyoruz. Yani evet, o yüzden
Peki Erol Bey, e, pizza dediniz. E, şu an gördüğüm kadarıyla menüde sadece tavuk ve tavuk çeşitleri var.
evet.
İleride pizza görebilecek miyiz?
Mutlaka yani bu tavuk e, markasını görmeyeceğiz. Biz e, pizza olarak, Pizza Laz olarak da devam ediyoruz. Yani burada ileride yani hep tavuğu geliştirmeye çalışıyoruz.
Anladım.
Bu markada yani e, ana menşelimiz tavuk. Tavuğun üzerinden gidiyoruz. Tavuğu nasıl şekillendirebiliriz? Müşteriye nasıl daha lezzet sunabiliriz? Onun çalışmalarını Ar-Ge tarafında e, daha çok yoğun bir şekilde çalışılıyor. Yani ondan, tavuktan nasıl faydalanabiliriz? E, tavuğun en lezzetli yeri neresidir? Müşterimize nasıl sunabiliriz? Yani önce biz kendimiz takip ediyoruz, kontrol ediyoruz. Ondan sonra da müşterimize sunuyoruz.
Peki Uğur Mumcu Mahallesi'ni seçmenizde bir etken bir şey var mıdır?
E, şöyle Uğur Mumcu Kartal bölgesi. Kartal'da Pizza Lazza var. E, o yüzden burası da yakın oraya. O yüzden dedik hem müşterilerimiz pizzaya hem tavuk, yani buradaki e, insanlarımızın da tavuk sevdiğini ben biliyorum.
Evet.
E, o yüzden de yani kesim olarak da biraz daha iyi. E, hem mavi yaka hem beyaz yaka olmak üzere. E, hep insanlar çalışıyor.
Kesinlikle.
Yani sonrasında akşam eve geldim rahat rahat onlar e, hiç yemek yapmasınlar, bizi beklesinler, bizi arasınlar, biz onlara taze bir şekilde ürünleri getireceğiz. Yani mutfakta
Süper. Teşekkür ediyorum.
rica ederim, ne demek.
Ben Yaprak Hanım'a dönüyorum.
Evet, e, teşekkür ederim ben de. Kadın çalışanın daha fazla olduğu bir restoran burası aynı zamanda. Yanımızda bir de çiftimizin güzel bir kızı var. E, hemen onunla da röportaj yapmak istiyorum. İsmin nedir?
Aden.
Aden, sen burada yemek yemeyi seviyor musun?
Evet.
En çok neyi beğeniyorsun?
Tavuk, evet, kajun.
Kaşığı. Peki annene babana söylüyor musun? Şunu da yapın, bunu da yapın diye.
Evet.
<laughs> Güzel. Aynı zamanda ço- çocuk da burada büyüyor.
Evet. Ee, yani bizim kızımız e, yaklaşık bir yaşından beri hep dükkanlardaydı. E, çünkü biz işimizi gece gündüz sahiplenerek yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyebildiğimizi düşünüyorum. E, kadın çalışanlar bizim için çok önemli. Bunu her zaman vurguluyorum. Biz kadınlar olarak e, evet çok konuşuyoruz ama biz sadece müşterileri memnun etmeye çalışıyoruz. Başarıyı da bu şekilde ya-, e, yakalayabiliyoruz. Önümüze sunulan fırsat, fırsatları tekrar tek tek değerlendirerek ilerleyebiliyoruz. E, yılmayalım, kendi işimizi yapalım. E, mutlaka destekleyeceklerdir. Belki önce karşı çıkacaklardır ama sonrasında bizi alkışlayacaklardır. E, herkesin girişimci olmasını e, canı gönülden istiyorum. Özellikle kadınlara öncülük verilmesini istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok keyifli mi- bir mekan, çok keyifli bir çift.
Kesinlikle.
Çok da kendine güveni olan bir, e, değil mi?
Evet.
E, özgüveni olan bir çift. Girişimcilik ruhlarıyla da bizi kendilerine hayran bıraktılar. O zaman bundan sonra seninle böyle e, keşfedilmeyen, fark edilmeyen yerleri gezelim.
Lezzetleri, lezzetleri keşfetmeye çıkacağız. Ben bu arada çiftimizi hayırlı olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Sanırım e, çok güzel talepler olacaktır gençlerden. Menü gerçekten çok ilgi çekici.